Herkese merhabalar. 2026'nın ilk kozuyla FizMat Serhat YouTube kanalına, fiziğin ön yargılarını yıkan kanala hepiniz hoş geldiniz. Umarım yeni yılda da bolca kazanacağımız kozlar oynarız arkadaşlar. Şimdi biz TYT'nin her sene kesinlikle karşımıza soru getirdiği ünitesindeyiz. Optikteyiz, görüntü oluşumundayız ama küresel aynaların görüntü oluşumundayız. Önce bir çukur ayna görüntü oluşumu, sonra bir tümsek ayna görüntü oluşumu ve en sonda gerçekten zor bir görüntü sorusu gelecek. Her gün her saat 15, her gün saat 15.00'da Fizmat'tan Günün Kozu serimiz bir konu başlığıyla birlikte önce kolay, ardından orta ve en son zor soru çözümüyle karşınızda olacak. 2026'nın ilk kozunu oynamaya başlıyoruz. Optik küresel aynalarda görüntü. Başlayalım. Şimdi bu soruyu hatırla kısmında da çözmüştüm. Çünkü gerçekten çok ama çok detay bilgi vermemiz gereken bir kısım. Şimdi arkadaşlar çukur ayna, tümsek ayna değil ki bu. Tümsek ayna burada. Çok basit, tek bir bilgi var ama çukur aynada öyle değil. Şimdi tek tek gidelim. Cisim, bak bunları lütfen not al. Çukur aynada cisim sonsuzla merkez arasındaysa öncelikle gerçek olursun. Gerçek görüntü aynalarda cismin olduğu taraftadır. Ardından ters olursun ve odakla merkez arasında küçük olursun. Tamam mıyız? O zaman burada cisim arkadaşlar A şıkkı gibi olması için görüntünün cismin arkadaşlar merkezle sonsuz arasında olması lazım. Tamam. Ardından cisim merkezdeyse gerçek görüntü, yine ters görüntü, büyüklüğü aynı ve merkezde. Tamam. Cisim merkezdeyse görüntü merkezde oluşur. Süper. Ardından cisim odakla merkez arasındaysa gerçek görüntü, yani aynada cismi aynanın önünde, cisimle aynı tarafta. Ters ama daha uzakta. Merkezle sonsuz arasında ve daha büyük. Tamam. Burada cisim F ile M arasında. Ardından cisim odaktaysa görüntü sonsuzda. Cisim odakla ayna arasındaysa ki buraya F dersen buraya T dersin. FT arasındaysa ama şu an cismin nerede olduğunu tam bilmiyoruz. Hepsini tek tek konuşuyoruz. Görüntü sanal aynanın arkasında. Görüntü düz. Görüntü büyük aynanın arkasında. Cismin aynaya olan uzaklığı ile görüntünün aynaya olan uzaklığı. Şimdi cisim aynaya x uzaklıkta, görüntü aynaya y uzaklıkta. O zaman şöyle diyoruz. Görüntünün aynaya uzaklığı cismin aynaya uzaklığından daha fazla. Çukur aynada eğer cisim odakla ayna arasındaysa Görüntü sanal, görüntü düz, görüntü büyük, aynanın arkasında. Görüntünün aynaya uzaklığı cismin aynaya uzaklığından daha fazladır. Olamaz diyor, pardon. Ne olamıyor? Cisim nerede olursa olsun görüntü odakla ayna arasında asla olamıyor. Şimdi bu cepte. İkinci not. İki tane daha söyleyeceğim. Notlar yazılsın. Çukur aynada cisim sonsuzdan odağa yaklaştıkça görüntü. Bir daha söylüyorum. Çukur aynada cisim sonsuzdan odağa yaklaştıkça görüntü aynadan uzaklaşarak büyür. Çukur aynada cisim odaktan aynaya yaklaştıkça görüntü aynaya yaklaşarak küçülür. Sonsuzdan odağa yaklaştım, uzaklaşarak büyüdüm. Odaktan aynaya yaklaştım, yaklaşarak küçüldüm. Bu bilgiler not alınsın arkadaşlar. D şıkkı cevabımızdır ki zaten duyurusunu muhakkak yapmış olmam lazım short videolarında. Yazılı haftası biter bitmez tek videoda optik tekrar yapacağız ama full detaylı, hiçbir konu atlamadan, özet mözet değil. Full tekrar tek videoda optik yapacağız. Hem MSÜ için hem TYT için çok güzel bir video olacak. Peki hocam bu kadar anlattığınız yaklaşık 3,5 dakika sürdü. Ben bakıyorum. Tümsek ayna içinde böyle mi? Hayır. Tümsek aynada cisim nerede olursa olsun. Görüntü sanal, görüntü düz, görüntü küçük ve görüntü odak ile ayna arasında. Tekrar ediyorum. Tümsek aynada cisim nerede olursa olsun görüntü sanal, aynanın arkasında ya da zahiri derler. Genelde sanal deriz tabi. Ardından görüntü düz, görüntü küçük, görüntü aynanın arkasında, odakla ayna arasında. Cisim aynaya yaklaştıkça görüntü aynaya yaklaşarak büyür. Ama tabii ki de burada arkadaşlar yine de görüntü küçük olacaktır. Mesela çukur aynada da cisim odaktan aynaya yaklaştıkça görüntü yaklaşarak küçülüyordu. Ama yine de görüntü büyük oluyordu. Bu bilgileri unutmayalım. Ayna ok yönünde hareket ettirilirse aslında cisim aynadan uzaklaşmış oluyor. Şimdi cisim aynadan uzaklaşıyor. Biz ne demiştik? Şimdi cisim aynaya yaklaşırsa, biz öyle demiştik. Cisim aynaya yaklaşırsa görüntü de yaklaşır ve büyür demiştik. O zaman uzaklaşırsa görüntü uzaklaşarak küçülecek. Şimdi ışık kaynağının odak noktasına olan uzaklığı x'miş. Görüntüsünün odak noktasına olan uzaklığı ise y'ymiş. O zaman arkadaşlar uzaklaşacak. Odakla ayna arasında mesela L'de oluşuyor ya, odak burası, odağa yaklaşacak. O zaman Y azalacak arkadaşlar. Peki ışık kaynağının görüntüsü L'de oluşuyor. Işık kaynağının odak noktasına olan uzaklığı Değişmez. Neye değişsin ki? Çünkü ayna her türlü sonuç olarak odak da uzaklaşıyor. O da artar. A şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Fizmat'tan günün kozu son sorusu. Cismin aynalardaki ilk görüntüleri birbirine göre tersmiş. Zaten tümsek aynada kesinlikle görüntü düz. O zaman daha bu cisim çukur ayna için konuşuyorum. Çukur ayna için odakla ayna arasında değil. Odaktan dışında, odağın dışında. Görüntülerin birbirine göre düz olması için tümsek ayna kalsın. Tümsek aynayla işim yok arkadaşlar benim. Bu cismi çukur aynanın odayla ayna arasına getirmem lazım. Cismi sağa değil sola kaydırmam lazım. Aynayı sağa kaydırmam lazım. Tümsek aynayı olabildiğince uzaklaştır. Hiçbir önemi yok. Ne olursa olsun. Cisim nerede olursa olsun. Tümsek aynada görüntü sanal, düz, küçük, odak ve ayna arasında. O yüzden buna gerek yok. Yalnız 2 B şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır arkadaşlar. 2026'nın ilk kozunu da oynadık. Bu 2026 güzel bir 2026 olacak. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kalın sağlıcakla.